Oyuncu Abin kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Oyuncu Abiniz ve şimdi oyun zamanı. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yine harika bir video ile karşınızdayız. Bugün yine sizlerle birlikte müthiş araçlarımız var. Bugün sizlerle beraber hız testi yapacağız ve ilk aracımız Lamborghini ve Lamborghini'nin en sevdiğimiz modellerinden bir tanesi Aventador. Bakın. Harika. Ve 2 numaralı araç Chevrolet Corvette. Bu da müthiş bir araç. Onu da çok seviyoruz. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Evet, çok sevdiğimiz araçlardan ve 3 numara Pagani Huayra. Müthiş bir araç. Çok hızlı. Motor gücü çok yüksek olan bir araç. Pagani Huayra. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek Huayra. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Evet ve son olarak Audi R8 ya da R8 diyelim biz. Audi R8 çok güzel bir araç sevgili arkadaşlar. Ve araçlarımız da bu şekilde. Audi'yi Demir Adam, Pagani Superman, Corvette'i Batman ve Lamborghini'yi de Örümcek Adam kullanacak sevgili dostlar. Birazdan yarışla birlikte olacağız. Ve ilk yarışçımız Demir Adam'la birlikteyiz. Haydi bakalım Demir Adam, göster gücünü dostum. Ve R8'de yarışacak Demir Adam. Bakalım R8 ne kadar hızlı. Hep birlikte görelim bakalım. Çok hızlı olduğunu biliyoruz Audi R8'in. Bakalım nasıl gidecek pistimizde. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Başla bakalım Demir Adam. Biz her zamanki gibi seni de destekliyoruz dostum. Müthiş bir sürat. Müthiş bir sürat. 280.
300, 303. En son 303'ü gördüm. Bakalım bakalım ne yapacağız. Diğer yarışmacılar kaç kilometre yapacak? Birazdan tek tek yarıştıktan sonra hepsini öğreneceğiz. 2 numaralı yarışmacımızla devam ediyoruz. 2 numaralı yarışmacımız ve 2 numaralı aracımız bizimle birlikte sevgili arkadaşlar. Superman ve Pagani Huayra. Bakalım nasıl yarışacaklar. Haydi bakalım Superman. Müthiş süratli bir araç. Pagani Huayra. Bakalım nasıl yarışacak pistimizde. Hemen geri doğru saymadan direkt başlatıyoruz. Haydi bakalım Superman. 340, 345, 347. Kaza yaptık ama 347'yi de gördük. Şu vaziyette Superman birinci sırayı alıyor. Pagani Huayra ve Superman. Bakalım diğer yarışçılar nasıl performanslar sergileyecekler. Hep birlikte izliyoruz sevgili arkadaşlar. Üçüncü yarışçımız Batman'le birlikteyiz ve muhteşem aracı Chevrolet Corvette. Bakalım nasıl yarışacak Corvette. Haydi bakalım Batman. Geri doğru saymadan direkt başlıyoruz Batman. Haydi dostum, ben seni de destekliyorum. 282, 284, 300 olmadı, 291. En son 291'de kaldık.
Ve bu şekilde şu anda birinci sırada yine birinci sırada Huayra'mız var. Bakalım diğer yarışçılar. Bir kişi kaldı gerçi. Örümcek Adam nasıl yarışacak? Örümcek Adam ve Lamborghini'sine göre sıralama belli olacak. Dördüncü ve son yarışçımız Lamborghini Aventador'lu Örümcek Adam olacak sevgili arkadaşlar. Şu anda Superman birinci sırada Pagani Huayra'sıyla 348 kilometreyi gördü. Bakalım Superman nasıl bir performans sergileyecek? 348 kilometreyi geçebilecek mi? Direkt başlatıyorum. Haydi bakalım Örümcek Adam. Biz her zamanki gibi seni de destekliyoruz dostum. Ve 350 kilometre Örümcek Adam. Evet, inanılmaz 350'yi gördü. Ve 348 kilometreli Pagani Huayra ve Superman'i geride bırakmayı başardı Örümcek Adam. Kendisini tebrik ediyorum. Böylece bugünkü hız testimizin de sonuna geldik. Başka videolarda tekrar karşınızda olmak istiyoruz. Abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.